Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bakın. Çok heyecanlıyım. Burada bu, bunu bulun yazıyor. Ben bunu getirdim. Bana bunları bunu söyledi. Ben on, ona onu verdim gerçekten ve bir keresinde de vermiştim. Video çekecektim ama çekemedim, üzgünüm. Şimdi ben kutup ayı, iki ayaklı kutup ayıyla birleştireceğim. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Girmiyor. Heh. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şuraya girelim, evet. Aa. Olmuyormuş arkadaşlar. Ya burada yapabilirim. Burada olmuyor. Ya burada arkadaşlar. Ya da burada. İkisinde de aynı zaten arkadaşlar. Bakın. İkisinde de aynı. Çok heyecanlıyım. O zaman bence burada olsun. Evet. Niye olmuyor? Birleştir, birleştir.
Ve ben yeni kanal yükledim.
Evet. Birleştiriyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Ne istediğim. İki ayaklı kutup ayısı diye geçiyor. <gasps> Çok tatlı arkadaşlar. Videomuz bitti. Görüşürüz.